Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün 8 Mayıs Cuma, Günay Akrep Burcu'nda başlıyoruz. Küçülen fazla gün içerisinde burç değiştiriyor olacak. Zamanı geldiğinde de üzerine konuşuyor olacağız. Ay Akrep Burcu'nda dediğimiz gibi başlıyoruz güne ve bu aslına bakarsanız bizim biraz daha duygusal olarak olaylara daha yoğun bir ve derin bir yaklaşımla baktığımızı ama bunu çok fazla yansıtmaktan hoşlanmadığımızı gösteriyor. Biraz daha ketum bir tutum içerisinde olacağımızı gösteriyor. İlk açımız da aslında bu akrep doğasına uygun bir açı. Saat 02.02'de kesinleşecek ayın Plüton'la yapacak olduğu sekstil açı. Saat 03.02'ye kadar da etkisini hissediyor olacağız. İstek ve arzularımız hususunda yılmayan, ısrarlı ve güçlü bir şekilde isteğimiz ve arzumuza odaklanabileceğimiz bir zaman dilimi. Hani doğamız bu şekilde çalışıyor olacak bu saatlerde. Hemen akabinde 04.32'de Ayın Mars'la yapacak olduğu kare enerjinin biraz gerilmesine sebebiyet verebilir. Şimdi bu dürtüsel bir yapı her şeyden önce. Mizacımız hani burada daha saldırgan ve öfkeli olabilir. Tahammülsüz bir enerjiyle olaylara yaklaşabiliriz. Hani gece saatleri olması çok ciddi tartışmaları belki tetiklemese de içsel olarak çok da huzurlu olmadığımızı, agresif bir yapıyla olaylara baktığımızı gösterebilir. 05.38'de enerji dağılıyor olacak. Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu sekstille birlikte sabahı biraz daha mutlu karşılıyoruz. Daha cana yakın, merhametli, şefkatli, uyumlu, iç huzurunun ön planda olduğu bir sabah uyanıyoruz. Günün doğası da güzel o nedenle açıkçası. Şimdi Ayın Jüpiter'le yaptığı sekstil ki gökyüzünün büyük iyicili diyoruz biliyorsunuz ki Jüpiter için. İstek, arzu ve dileklerimize istinaden hani inzivaya çekilip meditasyon yaparak, hatta dua ederek bu yaratım enerjisinden faydalanabilecek olduğumuz zamanlar aynı zamanda eğer uyanıksak değerlendirebiliriz. Saat 10.15'e kadar, yani saat 05.38'den 10.15'e kadar ayda boşlukta ilerliyor olacak. 10.15 itibariyle Yay burcuna geçecek. Bu sürece kadar bir girişim yapmak, yeni bir şey başlatmak çok da uygun olmayabilir. Biz burada hani boşta kalma anlamına geldiğini düşünürüz. O nedenle saat 10.15 itibariyle varsa eğer devam edebilirsiniz. Hani böyle bir girişim ve istek arzunuz varsa. Önümüzdeki 2,5 günlük süreç zarfında Ay artık Yay burcunda ilerleyecek. Ay Yay burcundayken de daha iyimser, hani geniş görüşlü, spontan, meraklı ve bağımsız bir ruh haline bürünürüz. Önümüzdeki 2,5 günün teması da bu yönde kendini gösteriyor olacak.
Sonraki açımız Ayın Satürn'le yapacak olduğu bir sekstil açı. Saat 13.26'da kesinleşecek. Çok fazla açımız var bugün. 12.26 ve 14.26 aralığında da etkisini hissedecek olduğumuz bir açı. Daha muazzam bir istikrar var burada aslında. Yani duygularımızda denge var, kontrolümüz ön planda. Ayın Satürn'le iyicil enerjiler barındırdığı açılarında daha kontrollü, daha isteğimiz doğrultusunda mantık çerçevesi içerisinde hareket ederiz. Şartlara göre en doğru hareketi yapma güdümüz ön plandadır. Bu zaman zarfını da bu yönde değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor. Sonrasında Ayın Şiron'la 22.14'te bir açısı var. Pardon, Ayın Uranüs'te önce bir 150 derecelik açısı var. Şimdi gece saatlerinde bu istikrar biraz kaybolabilir. Saat 21.14 ve 23.14 aralığındaki 2 saatlik zaman dilimi biraz duygularımızda değişkenlik ve çelişkili yaklaşımlar hissedebiliriz. Ama bunu içsel olarak hissedeceğimiz bir rahatsızlık, istikrarsızlık olarak düşünebilirsiniz. 23.03'te günün son açısı Ayın Şiron'la yapacak olduğu üçgenle birlikte biraz daha olaylara bakış açımız pozitif olabilir. Kendimizde yara ve zarar olarak nitelendirdiğimiz şeylerde o noktada iyileşebileceğimizi, şifa bulabileceğimizi, daha arınmış hissedebileceğimizi sağlayacak mesaj ya da olaylarla karşılaşabiliriz. Saat 22.03 ve 00.03, yani bir gün sonraya da sarkıyor açı. Hani bu zaman zarfında hani iyileşmeye niyet edebilir. Hani soyut ya da somut. Bir şekilde rahatsız olduğumuz konular hususunda bir çözüm bulabiliriz. Değerlendirmenizi de bu noktada ümit ediyorum. Günün son açısı bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.